Sonra bir de Trabzonspor'un sıradaki 10 maçına bakalım. Ve Beşiktaş'ta öyle bir gündem var ki hem ona bakacağız hem de şöyle bir Avrupa Ligi maçlarını toparlayacağız.
Reha hocam buna bir bakın Reha hocam.
Ha, şu pozisyon mu? Hocam burada kırmızı... Ha, bunu özellikle istemiştim ben. 25 numaralı oyuncu.
Richard.
O sözünü ettiğiniz oyuncu değil mi?
Richard, Richard, Richard veya Richard.
Richard Coelho.
Kırmızı kart.
Of, kırmızı bu ya.
Kırmızı kart.
İzlerken bile.
Şimdi bunda farklı düşünen olabilir. Bakın adımını koyacak yer bulamıyor.
Ya.
Mecbur. Şimdi hocam bir açıklayacağım ama.
Çeksin o zaman, çekmeye çalışsın. Ben onu hissedemiyorum.
Açıklayayım mı?
Ha.
Biri çıkar der ki ya hocam topu çekiyor sola, bak sağ ayağıyla çekti sola. Çekiyor değil mi? Ben de diyorum ki arkadaş senin o düşen ayağını koyacağın alanın var bak. O Mehmet Türkmen'in arka tarafı, ön tarafı kısa kesse ayağını öne basacak. Uzun adım atsa kurtaracak, ileriye basacak. Basmıyor. Bunların hiçbirini yapmıyor.
Hocam.
Rakibin ayağına basıyor.
Niye bağırıyor hocam?
Hocam basıyor. Sanki kendine faul yapılmışçasına bir de kendini yere atıyor.
Bir de hakemi yanıltmaya çalışıyor.
Bağırıyor. Bir de bağırıyor.
Aynen.
Canı yanmış gibi bağırıyor.
Hakemler de bunu yuttular. Yediler bunu.
Bakar mısın? Canı yanmış gibi bağırıyor.
En hafifinden sarı kart değil mi?
Hafifi yok. Bu kırmızı.
En hafifinden. Bu kırmızı
Ya devam ya kırmızı.
Kırmızı.
olur da.
Ender bu net kırmızı.
Kırmızı.
Bu kırmızı karttır.
Burada şimdi bak, bir oyuncu topu çektiği zaman koordinasyonunu kaybeder.
Ona geliyorum. Ama burada kaybetmiyor.
Bak anlarım. Bu şimdi göz göz bak üzerinde kalıyor.
Hocam bayağı kalmış bir de ayağında ya.
Göz göre göre görüyor ayağını uzattığını, basıyor. Bir yani resmen basıyor. Üzerinde kalarak iniyor. Kırmızı kart tartışmasız. Şimdi burada bir de kırmızı karta ekledik. Kırmızı kart Trabzonspor'un golü, bir de penaltı. Penaltı değil, Alanyaspor'un attığı. 3 tane büyük hata yapıyorsun. Majör hata. Büyük hata.
Burada dakika kaç? 50 küsur.
Yani
54.
Yani.
Şimdi
bu 3 tane büyük hata yapıyorsun. Bir de Vişka'ya atıyorsun. Yani pardon, Vişka'ya hatalı orada karar veriyorsun.
Yusuf.
Yusuf'un hiçbir suçu yok, atıyorsun. İyi, ben bir şey söyleyeyim mi? Orada yanlış ayağa basma attı ya şey Yusuf'u. Burada da var ya.
Yani bir 15 dakika
Burada da penaltıyı vermemiş ha.
<laughs> Değil mi?
Penaltıyı Alanyaspor lehine vermemiş ha.
Aynen. Aynen.
Hem kırmızı kart hani Vişka gibi yanılıp burada da
duralım bir dakika.
ya burada
kırmızı kart vermemiş.
Az geri gelelim.
vermesi gereken kırmızıyı vermemiş. 15 dakika sonra olmayan kırmızıyı
Az geri
Olma.
verdi.
gelelim. Az geri gelelim. Bakın. Şimdi bir daha göstereyim. Yakına bakar mısın? Topa Mehmet Türkmen topa da vuruyor. Biraz daha geri gel. Geri gel. Bak yerden giden top şimdi çeksin. Çekti. Çekti topu. Çekti. Bak şimdi top nereye gidiyor? Bak hop yukarı çıkıyor.
Tabii tabii. Topa da vurmuş.
Vuruyor. Bu kırmızı kart.
Mavili oyuncu.
Hocam burada var peki.
Hocam o ne yaptığını çok iyi biliyor.
Bir şey diyebilir mi?
Ondan kendini yere
Burada da var.
Burada var, girebilir bence hocam ya.
abartı
Ben bak benim kanaatim varın bak
Penaltılı pozisyon diye var. Giriyorlar hocam burada pozisyonlarda.
Yok yok, onun için değil.
Heh.
Bu şimdi bunu kaçırmıştır bu.
Evet, o yüzden diyorum.
benim kanaatimi söylüyorum. Kendi görüşümü söylüyorum. Evet. Futbol oyununda, futbol anlayışımda bu kırmızı kart net.
Hakemin VAR'ın da buna girmesi gerektiğini.
Evet.
Neden? Çünkü topla oynayan, topa dokunan, topla oynayan Mehmet Türkmen girmesi lazım.
Bariz hata bu. Görmüyor.
Burada niye girmediğini açıklayamıyorum. Niye girmediğini açıklayamıyorum. Bu kırmızı karttır. Üstelik adım frekansını 25 numaralı oyuncu bir uzatıp öne veya kısa kesip geride tutabilirdi.
Tutabilirdi.
Tutmuyor. Tamamen basıyor. Bilerek bak sonra da atıyor. Bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Bastığını neden? Çünkü kendini yere atmasına bakar mısın? Tam bir tiyatro yaptı.
Ben yaptığının bilincinde bence.
Tabii tabii ne yaptığını çok iyi biliyor. <laughs> Tabii.
Yaptığının bilincinde, o yüzden biraz süsleyip kendini yere atıyor.
Tabii. Ondan yere
Aynen öyle.
Ben kırmızı kartı görmeyeyim, bana yapılmış gibi bir hava oluşturayım
atıyor. Tabii tabii. Tabii.
Öyle bir ev oluşturdu.
diyor. Ama orada yukarıda kocaman var var abi. Bütün bunları es
Evet ya,
Ya ben
geçiyor.
Şimdi
Bak burada es geçmemesi
enteresan ya.
bak
lazım.
kesinlikle katılıyorum.
Diğerlerinde tamam anlıyorum, protokole aykırı.
bir de
Visca'nın pozisyonunda da girmesi
Burada
Ender bak VAR'a hatırlıyorum %100 doğru.
lazım. Hata yapıyorsun hocam.
VAR'ın görmesi gerek. Hocam bak esas burada ne biliyor musun bak.
İkinci sarı karta giremiyor. İkinci sarı karta
Giremiyor ama işte.
VAR'a kalmadan ben açısına bakmak gerekir.
giremiyor. Hakem çok yakın.
Çok yakın, çok net görüyor.
Ve görüyor.
ya o hiç, ya hocam ne diyorsun Allah
Görüyor.
Çok net görüyor.
aşkına, hiçbir şey görmedi ki, ne diyorsun sen ya? Önündeki penaltıyı görmedi. Adamın faul yapana değil, faul yapılana kırmızı verdi. Neyi gördü ki yani zaten?
Bu çok tehlikeli biliyor musun? VAR'ın bu kadar
Her şeyi yanlış gördü.
Hepsi.
yetkisiz olması, VAR'ın çünkü bundan sonra büyük maçlarda da bu tip hatalar olursa ne olacak?
Ya sevgili Zeki var değil.
Kıyamet kopar.
Bak yine ben hocama geleceğim.
Hakem hata yapar, tamam diyelim hata yap.
Doğru söylüyorsun hocam. Abi bu saha hakeminin büyük bombası bu ya.
Anlamadım gitti. Yani aklım bunu açıklayamıyorum.
Olana olmayan her şeyi yanlış vermiş.
Var. Şimdi VAR eğitmenine baktığımız zaman VAR
İnanılır gibi değil ya.
Ya oyuncu bir de canı yanmış gibi bağırarak atıyor ya kendini.
Artık.
O da tam tiyatro ya.
eğitmenine bakıyoruz. Portekizli Capella.
Tam.
Evet.
Hakem gelişim direktörü Portekizli Pereira. Hakem eğitim direktörü Alan Snoddy. Ya arkadaş bir yaprak kımıldasın ya. Türk hakemliğinde gelişim için bir adım göreyim. Yoklar abi. Sanki böyle bir kenara oturmuşlar, çay kahve yudumluyorlar, olan bitene bakıyorlar.
Ben şimdi özellikle bakacağım şu ekibe, bunlar maç alacak mı?
Şimdi enteresan bir hadise daha var. Kayseri Beşiktaş maçında bir...
Hocam daha ne enteresan olacak? Şu şey işi de çok enteresanmış.
Hangisi?
O Cemur işi.
Evet. Şimdi Kayseri Beşiktaş
Kaç tane telefonla gidiyor?
maçında bir avut atışından penaltı olayı oldu. Garip olan söylüyorum. Bir de aynı penaltının benzeri Brugge Aston Villa maçında oldu. Tobias Stieler penaltıyı verdi. Hakem eğitiminde Beşiktaş maçında verilmeyen o penaltılık avut atışındaki penaltı eylemi burada verilmemesi doğru. Bak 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 garipliğe bakın.
Oo. O bombaya bak.
Tobias'ın verdiği Aston Villa maçındaki penaltı, o da penaltı diye hakemlere derste anlatıyor. Kim anlatıyor? Elon Sine de anlatıyor. Bu
Neymiş aradaki fark?
arada fark varmış. Yahu 850 sefer izlesen de 1800 seferde izlesen ne farkı var?
Abi bunlar gerçekten
Bunu yapan kim? Eğitim departmanında bulunan arkadaş Elon Sune diye beraber hakemlere, siz bu hakemleri kötülük yapıyorsunuz olunca işte bu çıkıyor karşınıza.